Evet arkadaşlar, biz şu an geldik. İçeri gireceğiz birazdan ve size içeride neler var onları da göstereceğim. Şimdi girip hemen girdiğimde de başlatacağım videoyu. Arkadaşlar, buralarda garip garip evler var. Böyle çok garip evler var. Gidiyoruz şu an. Uzakta biraz. Ay, uzakta diyorum. <laughs> Yakın ama biraz uzak. Burada da herkesin evleri var. Burada Pakistan evi var. Çok garip. İçeride biz bir kere biz buraya girmiştik. Çok garip konuşuyorlar ve içerisi kendi yaptıkları eşyalarla dolu. Burası Expo 2023. Böyle geliyoruz. Evet, geldik. Gidiyoruz. Evet, bu da benim kombinim. Kombinim böyle oldu. Üstüme bunu giydim. Montumu giydim. <laughs> Ayakkabımı da bunu giydim. Pantolonumu, tişörtümü göstermiştim zaten. Bunları giydim. Altım tüylenmiş. <laughs> Evet, böyle burası. Şimdi kahve festivaline gideceğiz. Kahve içeceğiz. Çikolata festivali bitmiş ama belki bazı yerlerde vardır.
Dolaba.
Ne alayım? Merak ettim.
Şöyle bir paket şundan alalım. Bir paket de ondan, şey, şu yoğurtludan herhalde. Şundan.
Çok yapay ekşi yaptılar ya.
Hangisinden abi?
Bununla o.
Kızartırım anne.
Diğeri neydi sen taraftaki?
Bu da bir tek tadına bakabilirsiniz.
Anne, anneciğim ben
Üçünden de olsun ya o zaman.
Üçünden de karışık mı olsun?
Tuzlusundan istiyorum. Tuzlu.
Afiyet olsun. Şu acılı ya da.
Acılı mı alıyoruz ben de?
Ben tuzlu.
Üçünden de karışık yapıyorum.
Ben tuzlu.
Evet arkadaşlar, biz tarhana cipsi aldık. Evet. Al bakayım bir tane.
Emin de burada abi.
Poşetiniz var mı acaba?
Var.
Satın al.
Canım çiğ köfte çekti ve arkadaşlar çiğ köfte almaya geldik. Ben burada videoyu çekerken çektikten sonra çiğ köfteyi aldığımda adam bana dedi ki "Videonu çektim mi?" dedi. Ben de çektim dedim. Adamlar yani bile anlamış bir YouTube videosu çektim. Arkadaşlar bakın şimdi. Adam <laughs> elinde bir tane marul döndü dolaştı, içine koymadı ve çekti. Nedenini anlamadım. Yani döndü dolaştı, geri içine koydu. Of, adamlar bir yapamadı ya, sıkıldım.
Oradaki... Ya arkadaşlar şu bardaklar çok güzel değil mi? Ama alamadım. Çok pahalıydı çünkü el yapımı olduğu için yani kadınlar böyle satmış. Bu arada gelinin ne işi var? Neyse gidelim. Elma. Elma ev var. Burada. Elma ev burada ne işi var? Elma. İçinde ne var çok merak ediyorum. Gidip bakmak istiyorum ama kapalı. Kilitlemişler. Evet arkadaşlar, ben şu an eve geldim. Bir aksilikler oldu. Fazla çekemedim. Sonra ben şu an eve geldim. Bazı aksilikler oldu. Videoyu çekemedim. Bazı yerlerini gösteremedim. Ama şu an eve geldim. Bazı videolarda çekebildiğim kadarını çektim. Çikolata festivali bitmişti ama kahve festivali vardı. Yöresel yiyeceklerimiz vardı. Onları çektim. Orada bir şeyler çalıyorlardı. Onları da çektim. Şimdilik bu kadar. Ve böyle içerikler istiyorsanız videoya like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.